Merhabalar, Nazlıelişi'ye hoş geldiniz. Kıymetli canlar. Hepimiz hummalı bir çalışma içerisindeyiz. Kış hazırlığı yapıyoruz. Ben de böyle bir türlü patlıcandan böyle şişelere koyup klasik usul biraz konserve yapmak istedim. 5 kilo patlıcanım vardı. Soydum, doğradım. 5 kilo da domatesim var. 1 kilo kapya biber, 1 kilo da kırmızı biberim vardı. Şişelerimi öncelikle yıkadım, steril ettim, hazırladım. Patlıcanlarımı da tuzlu suya koydum. Acısı ve sarı suyu çıksın diye. Oradan bir iki defa daha yıkayıp aldım. Sonra üzerine böyle kalın tuz sepeledim. Birazcık üzerine domatesleri doğradım. Soydum. Biberleri ekledim. Böyle güzel bir görüntü elde ettim. İyice harmanladım, karıştırdım. Karıştırma işleminden sonra şişelerime bu şekilde doldurdum. İsteyen domatesini daha az koyabilir. Kışın kıymayı kavurup, soğanı kıymayı kavurup çok az bir salça, baharat koyup üzerine de bu şişeyi koyduğunuzda, boşalttığınızda yanına bir pirinç pilavı mis gibi yemeği olacak. Şimdi bu şekil şişelerimi doldurdum. Görüntüsü çok güzel oldu. Şişelerimi 3 geri 1 ileri olarak saat yönüne sıktım. Sonrasında böyle kaynatma alüminyum tencereme aldım. Yarıya kadar su doldurdum. Üzerine de bir havlu örttüm ben. İsterseniz örtmeyebilirsiniz. Kapağını da koydum. Tam böyle kaynamaya başladıktan sonra 1,5 saat kaynattım. Sıkı olsun, kapakları iyi tutsun diye. Bu içindekine asla zarar vermez. Böyle biraz domatesim vardı. Ondan da domates sosu yaptım. Makarnaya garnitür olarak. Geri kalan şişelerimi de bu şekilde böyle kaynatmak üzere hazırladım. Bunlar 1,5 saat kaynadıktan sonra aldım. Diğerlerini de kaynattım. Dediğim gibi kışlık yemeğimiz hazır. Allah'ın izniyle afiyetle yiyelim. Canlar, kanalıma abone olup yorum ekler, videoları likelarsanız çok mutlu olurum. Hepinize sevgiler, selamlar. Nazlı İşiyle kalın. Güzel videolarla sizlerle olmaya devam edeceğim. Hoşça kalın.